Sterlin bazlı gelir imkanı, yüksek yatırım potansiyeli ve Kıbrıs'ın prestijli konumu. Adanest Saffron Konutları, Gazimağusa'nın gelişen bölgesi Çanakkale'de sizlere kazandıran bir yatırım modeli sunuyor. Projemiz, Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne olan yakınlığı sayesinde hem öğrenci hem de akademisyen kiracılardan sürekli talep gören bir konumda yer alıyor. Yatırımcılar için en cazip nokta ise kazançların döviz güvencesinde olması. Satın aldığınız daire size sterlin bazlı kira geliri sağlar, hem kısa vadeli gelir elde eder, hem de uzun vadede taşınmazınız sterlin bazında değer kazanır. Adanest Saffron Konutları, toplamda yalnızca 2 blok ve 24 seçkin konuttan oluşan butik bir projedir. Bu da sınırlı sayıda yatırımcıya büyük fırsatlar sunar. 2+1 ve 3+1 daire seçeneklerinin yanı sıra, özel tasarlanmış penthouse dairelerle lüks ve ferah yaşam alanları sizleri bekliyor. Modern mimarisi, merkezi konumu ve yüksek kira potansiyeliyle Adanest Saffron sadece bir konut değil, güçlü bir yatırım aracıdır. Satış sonrası tüm kiralama süreci ve takibi, profesyonel ekibimiz tarafından tamamen sizin adınıza yönetilmektedir. Üstelik bu fırsat için zaman daralıyor, ön satışlar 30 Haziran'a kadar devam ediyor. Adanest Construction Company Limited güvencesiyle hayata geçen bu proje kazançlı, risksiz ve dövize endeksli bir gelecek sunuyor. Siz de Kıbrıs'ta mülk yatırımı yaparak kazananlar arasında yerinizi alın. Detaylı bilgi ve satış için 0533 496 21 71. Adanest Saffron Konutları, kazandıran yatırım burada başlıyor. Konutla başlayan değer, şimdi ofis yaşamına taşınıyor. Mersin'in prestijli 34. Caddesi'nde konumlanan Ofis Orenda, sadece bir ofis değil, işinize vizyon, markanıza güç katan bir yatırım modeli. Modern mimarisi, yüksek kira potansiyeli ve merkezi lokasyon avantajıyla. Ofis değil, prestij satın alın. Ofis Orenda sizi bekliyor.